Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Rabbimiz Teala yer ve zaman bildirerek, şahıs bildirerek bazı olayları anlattığı gibi yer, zaman ve şahsiyet bildirmeden de bazı olaylar anlatır. Bu olaylar Nuh Aleyhisselam'dan kıyamete kadar her zaman olabilecek olaylardır. İşte bunlardan birisi Ashabı Kehf, diğeri Ashabı Uhdud, diğeri Yasin suresinde anlatılan o kahraman ve bir diğeri de Fil olayı. Bunları Rabbimiz Teala kitabında zikretmiş ve tarihi okuyorsak bunları da okuyalım istedik. Çünkü sorumluyuz. Kur'an'da ne anlatılıyor hepsinden sorumluyuz. Ha şimdi biz tarihi gündeme getirelim dedik de sadece tarihi olayları gündeme getiriyoruz. Ya değilse Fatiha'dan Nas'a kadar. Efendimizin peygamber olduğu günden vefatına kadar bütün Kur'an'dan, bütün hayatından sorumluyuz. Ve işte Kehf suresinde Ashabı Kehf, ayet dokuz ve devamı. Em hasipte enne ashabel kehfi ve rakim kânû min ayatina aceba diyor Rabbim Muhammed Aleyhisselam'a. Sen Ashabı Kehf'i, mağara arkadaşlarını ya da rakim ashabını, o köy ahalisini ya da onların isimlerinin yazılı olduğu mağaranın arkadaşlarını tuhaf ayetlerimizden mi görüyorsun? Bizim nice ayetlerimiz var. Bunlar ne ki? Diyor Rabbim. Ama gerçekten tuhaf bir ayet. Ashab-ı Kehf takip edeceğiz. İz evel fityetu ilel kehfi. Ashab-ı Kehf yani Müslümanlar, gençler mağaraya sığındılar. Fekalu dediler ki Rabbena atina min ledunke rahmeten. Ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet ver. Mağaraya sığınıyorlar. Mağara ne? Bir dağ düşünün. Şehirlerden uzak bir dağ ve orada Allah tarafından yapılmış bir oyuk. İçinde sığınmak mümkün. Uyursunuz. Hatta daha geniş olursa insanlar hayvanlarını bile oraya korumak üzere getirebilirler. Yani taştan oyulmuş bir yerleşim yeri dağlarda. Ve orada Müslümanlar ne istiyorlar? Allah'tan bir rahmet. Modern dünyanın büyük kentlere sığınıp oradan bir şeyler istemesi bir tarafta, Müslümanların mağaraya sığınıp oradan rahmet istemeleri de bir tarafa. Ve heyyi'lena min emrine raşede. Ya Rabbi bizim işimizi de doğruya, hidayete, rüşte ulaştır. Fedarabna ala azanihim fil kehfi sinine adede. Onlar mağaraya sığındılar. Biz de onların kulaklarını kapadık. Senelerce mağarada kalıverdiler. Kulaklarını dışa karşı Rabbim kapatıyor. Hiçbir ses duyurmuyor ve yıllarca, senelerce mağarada kalıyorlar. ثُمَّ بَعَثْنَاهُمْ لِنَعْلَمَ اَيُّ الْحِزْبَيْنِ أَحْصَى بِمَا لَبِثُوا اَمَدًا. Sonra biz onları dirilttik. İki gruptan, ya Ashabı Kehf, o mağara arkadaşlarının aralarındaki iki gruptan yahut dışarıdakilerin ayrılıp oluşturdukları iki gruptan hangilerinin daha doğru tahmin edebileceğini, ne kadar kaldıkları hakkında doğruya yaklaştıklarını bilelim diye onları dirilttik. Nahnu nakussu aleyke nebehum bil hak. Muhammed Aleyhisselam'a diyor ki önce ve sonra şimdi bize, biz sana onların haberini hak olarak okuruz. Hak bir haber dinliyoruz. Haberi Rabbim okuyor. Hak bir haber. Rabbim hak, haberi okuması da hak, gerçek. Bu yalan olan uyduruk bir haber değil. Rabbimiz kelamıyla hak bir olay. İnnehum fityetun amenu bi rabbihim. O mağaraya sığınan gençler, Rablerine iman eden gençlerdi. Ve zidnâhum huda, biz de onların hidayetini artırdık. Müslüman iman eder, Allah onun yolunu açar. Müslüman salih amel yaşar, yapar ve Allah da onun imanını, hidayetini artırır. Ve rabatna ala kulubihim. Onların kalplerini sağlamlaştırdık. İz kamu. Kavimlerinin arasında bir gün çıktılar. Tam güzel bir ortam buldular. Bütün dünyayı etkileyecekleri bir ortam ve bütün dünyaya hakça mesajlarını verebilecekleri bir ortam buldular ve Müslümanca ayağa kalktılar ve dediler ki fekalu Rabbuna Rabbu semavati vel ard. Bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Bizim sözünü dinleyeceğimiz ilahımız, Rabbimiz bütün alemlerin sözünü dinlediği, emrine boyun eğdiği Allah'tır.
Len nedve min dunihi ilahe. Biz ondan başka hiçbir kimse ilah kabul edemeyiz. Ondan başka kimse yetkili değildir. Ondan başka kimse bu dünya hayatına karışma yetkisine sahip değildir. Lekad kulna izen şetata. Eğer biz Allah'tan başka ilah kabul edersek yanlış yalan şeyler söylemiş oluruz. Haulâi kavmuna. Bu kavmimiz ise, bu şehrimiz, bu ülkemiz, bu dünyalar, bu kavmimiz ittehadû min dûnihi âlihe. Allah'tan başka ilahlar kabul ettiler. Allah'ı bıraktılar bir tarafa. Kendilerince ekonomik ilahlar, siyaset ilahları, oyun eğlence ilahları, din ilahları, aile ilahları buldular. Levlâ ye'tûne aleyhim bi sultanin beyin. Bu konuda apaçık delil getirmeleri gerekmez miydi? Femen azlemu mimmen iftera alallahi ketiba. Allah üzerine yalanla iftira edenden daha zalim kim olabilir? Haykırdılar Müslümanlar bu sözleri. Bütün dünyaya ilan ettiler. Ve dünya bu sözleri duydu. Onları cezalandırmak istediler. Müslümanlar kaçtı. Ve Müslümanlar ayrıldı onlardan ve kavimlerinden. Ve yedî tezeltumuhum ve mâ yâbudûne illallah. Allah'ı bırakıp tapındıkları varlıklardan ve onlardan ayrıldığınız zaman dediler birbirlerine. Elhamdülillah hem toplumdan ayrıldılar hem toplumun dininden ayrıldılar. Dediler ki fe'vu ilel kehfi. Mağaraya sığının, yenşur lekum rabbukum min rahmetihi. Rabbiniz size rahmetinden yaysın, rahmet versin. Ve yuheyyi leküm min emrikum mirfaka. Sizin işinize de rıfk, güzellik, merhamet lütfetsin. Ve sığındılar mağaraya ve uyudular mağarada. Ve tera şemse izâ talaat tezâveru an kefihim zâtel yemin ve izâ garabet takliduhum zâte şimal ve hum fî fecvetin min. Ve sen ey Resulüm ve siz ey Müslümanlar, onlar mağaradayken, güneşin doğarken onların sağ tarafından onları yalayıp geçtiğini görürsün. Batarken de sol tarafından şöyle bir görünüveriyor. Demek ki mağaranın ağzı kuzeye bakıyor. Doğarken ve batarken az bir şekilde güneşi görüyor. Ve onlar da mağaranın ortasındalar. Zâlike min âyâtillâh. İşte bunlar Allah'ın ayeti. Men yehdillah ve huvel muhted. Kime Allah hidayet ederse o hidayettedir. Ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Ama Allah kimi de saptırırsa onun için ne dost ne de mürşit, yol gösterici bulamazsın. Ve tahsebuhum eygâzan ve hum rukud. Onları zannedersin uyanık. Halbuki onlar uyuyorlar.
Ve nukallibuhum zâtel yemin ve zâtel şimal. Onları sağdan sola, soldan sağa döndürürüz. Ve kelbuhum basitun zira'ayhi bil vasit. Ve onların bir de köpekleri var mağaranın ağzında, ön ayaklarını uzatmış öyle bekliyor. Levit tala'te aleyhim levelleyte minhum firaran ve lemülite minhum roba. Ey Resulüm, sen onların o haline muttali olsaydın, o hallerini görseydin hemen kaçmak isterdin ve gönlüne korku dolardı. Muhammed Aleyhisselam'ın ashabı, Ashabı Kehf'in bulunduğu coğrafyayı fethettikleri zaman komutanları zannedersem Muaviye'ydi. Ben bu insanların haline bakmak istiyorum ya da o mağarayı görmek istiyorum dedi. Abdullah İbni Abbas dedi ki senden daha hayırlı olana dedi ki Rabbim, eğer onların o durumuna muttali olursan gönlüne korku gelir ve kaçmak istersin, vazgeç bu işten dedi. Buna rağmen gönderdi birkaç Müslümanı ama o Müslümanlar da geri dönüp kaçmak zorunda kaldılar. Rivayetler var tarihte. Ve kezalik işte böyle ba'atnahum liyetesâelû beynehum. Onları dirilttik. Evet, sağdan sola, soldan sağa döndüler. Güneş doğarken, biraz batarken biraz onları gördü. Köpekleri mağaranın önünde bekliyor ve sonra Rabbim diriltiyor. Liyetesâelû beynehum. Kendi aralarında konuşsunlar, sorsunlar diye. Kâle kâilun minhum. Onlardan biri dedi ki kem lebistum, ne kadar kaldınız, ne kadar uyudunuz acaba? Kâlu dediler lebisnâ yevmen ev ba'da yevm. Bir gün ya da bir günün parçası. İşte dün öğlen vakti falan gelmiştik ya da ikindin. E şimdi de ikindin akşama yakın filan dediler kendilerince. Hemen arkasından durumlarına baktılar. Kalu rabbukum alemu bima lebistum. Ne kadar kaldığınızı en iyi Allah bilir. Feb'atu ehadeküm bi verikikum hadihi ilel medine. Baktılar ki açlık da var kendilerinde. Bir para verdiler birilerine, içlerinden birine. Şehre gönderdiler ve sonra şöyle dediler. Gönderin birinizi şehre. Felyanzur eyyuha eska taamen. Güzel rızık, temiz rızık getirsinler. Çünkü müşrik toplumda her şey yenmez. Ve dikkat edin, tertemiz rızık getirsin. Felye'tiküm birizkın min, temizinden size rızık getirsin. Vel yetelattaf ve la yuş'ranne biküm ahada. Hem de iyi davransın, kibar davransın ki birileri sizi tanımasın, bilmesin. Ya dese başımıza bela oldular, zar zor dün kaçtık onlardan. İnnehum in yazaru aleyküm Eğer sizi bir daha bilirlerse, burada olduğunuzu haber alırlarsa yercumuküm, sizi taşlarlar, öldürürler. Allah korusun. Ev yu'iduküm fi milletihim, yahut sizi dinlerine döndürürler ki Allah korusun bu daha felaket. Velen tüflihu izen ebede. Onların dinine dönersek ebediyen felah bulmazsınız diye uyarıyorlar arkadaşlarından birini ve gönderiyorlar şehre tertemiz rızık getirsin diye. Ve gidiyor o gençlerden birisi ve kezalik aserne aleyhim ve halk ve halk onlardan haberdar oluyorlar. Bir tartışma var, kıyamet kopacak mı kopmayacak mı, diriliş olur mu olmaz mı? Ve Allah şunu bildiriyor: liyalemu enne vaadallahi hakkun, muhakkak ki Allah'ın vaadi haktır, bunu bir bilin. Evet, bu gençler zalim bir yönetimden kaçmışlardı. Zorba bir dünya sisteminden kaçmışlardı. Ama Allah vaat etmişti. Galibiyet, üstünlük Müslümanlarındı. Matematik hesaba göre az sayıdaki bu gençlerin dünya devleti karşısında galip gelmesi mümkün değildi. Ama işte bu gençler dirildiler ayakta. Ama onlara dünyayı zindan etmek isteyen zalim ve zorbalar bitmiş, onların yerine başkaları hükümran olmuştu. Onlara ceza vermek isteyen yönetim gitmiş, onun yerine farklı yönetimler gelmişti. Bu Allah'ın vaadiydi Müslümanlara. İki, ve enne saate la raybe fiyâ, kıyamet kopacaktı. Evet, bunları dirilten Rabbim bütün dünya insanlığını da diriltmeye gücü yeterdi. İz yetenâzeûne beynehum emrahum. Ve onlar hakkında ne yapacağız diye tartışmaya başladılar. Yönetimde olanlar ve Müslümanlar. Ve kâlû ibnû aleyhim bünyâne. Müslümanlar dediler ki bir bina yapalım, bunların hatırası olarak yeter. Rabbühüm alem bihim. Onları en iyi Allah bilir. Kâlellezîne galebu alâ emrihim. Ama yönetimde etkili olanlar dediler ki lenettehidenne aleyhim mescide. Onlar üzerine bir mescit yapalım. Hiç olmazsa onların kutsallıklarından faydalanırız. İşte diğer dünya ülkelerindeki insanlar buraya bunlar sebebiyle gelir falan düşündüler. Bugünkü dünyalar gibi. Seyekulune felate. İnsanlar diyecekler ki bu Ashabı Kehf genç arkadaşlar, mağara arkadaşları üç kişiydi. Rabihum kelbuhum, dördüncüleri köpekleriydi. Ve yekulune diyorlar ki hamsetün sadisüm kelbuhum racmen bil gayb.
Birileri de diyor ki bunlar beş kişiydi, altıncıları köpekleriydi. Gayba taş atıyorlar bunlar. Ve yekulun diyorlar ki sebatun ve taminhum kelbun. Bunlar yedi kişiydi, sekizincileri köpekleriydi. Kul de ki ey Resulüm, kul de ki ey Müslüman, Rabbi alemi bi addetihim, onların sayısını en iyi bilen Allah'tır. Ma ya'lemuhum illa kalil, onların sayısını kimse bilmez ancak az kimse bilir. Abdullah İbni Abbas'tan ki Kur'an'ı en iyi bilen Müslümanlardan birisidir, Peygamberimizin arkadaşlarından. Diyor ki o, bunların sayısı yediydi, sekizincileri köpekleriydi. Allah buyuruyor ki bunları bilen çok az kimsenin dışında kimse bilmiyordu. Ben o azlardanım diyor. فَلَا تُمَارِ فِيهِمْ اِلَّا مِرَاءً ظَاهِرًا. Bu apaçık anlatılanların dışında bu konuda kimseye bir şey sorma. Tartışma, gündeme getirme. وَلَا تَسْتَفْتِ فِيهِمْ مِنْهُمْ أَحَدًا. Hiçbir kimseden de bir bilgi almaya çalışma diyor Rabbimiz Teala Muhammed Aleyhisselam'a ve Müslümanlara. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ اِنِّي فَاعِلٌ ذَٰلِكَ غَدًا اِلَّا اِنْ يَشَاءَ اللّٰهُ. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ashabı Kehf'i, Ruhu ve Zülkarneyn Aleyhisselam'ı sordular. Dedi ki Muhammed Aleyhisselam da gidin yarın haber vereyim. İnşallah demedi. Ve on beş gün vahiy gelmeyi verdi. İşte o inşallah dememesiyle ilgili olarak şu sözü söyledi, şu uyarıda bulundu Rabbim Muhammed Aleyhisselam'a ve onun şahsına bütün Müslümanlara. Yarın yapacağın herhangi bir şey hakkında ben bunu yarın yapacağım deme. Ancak inşallah yarın ben bu işi yapacağım de. İnşallahsız deme. Vezkur rabbeke izâ nesit. Diyelim ki unuttun, yarın sözleştin, şu işi yapacağım dedin, inşallah demedin. Hatırlar hatırlamaz yine inşallah de. Ve kul de ki asa en yehdiyeni rabbi li akrabe min hâzâ raşede. Umulur ki Rabbim beni rüştün, hidayetin en yakınına ulaştırır de, Allah'tan mutlaka izin iste. İnşallah de. Ve bu surede ileride maşallah la kuvvete illa billah'la ilgili de bir ayet gelecek. Hayatımız inşallah ve maşallah üzerine bina edilmelidir. Allah dilemediği sürece, Allah'ın dilemesine biz kendimizi teslim etmediğimiz sürece hiçbir şeye gücümüz yetmez. Ayağımızı bir adım bile atamayız. Gözümüz görmez, kulağımız işitmez, elimizde bir parmağı bile oynatamayız. Ama maşallah, la kuvvete illa billah, inşallah ancak Allah dilerse. Ve lebithu fi kehfihim selâfe mi'etin sinine vezdâdü tis'a. Bunlar mağaralarında üç yüz yıl kaldılar, dokuz yıl da arttı. Yani üç yüz dokuz yıl kaldılar diyor. yirmi beşinci ayet Kehf suresi. Kul de ki Allahu alemu bima lebitu. Onların ne kadar kaldığını en iyi Allah bilir.
Allah üç yüz dokuz kaldı mı diyor yoksa başkaları mı dedi, bunu anlamıyoruz. En iyisini Allah bilir. Lehu gaybus semavati vel ard. Göklerin ve yerin gaybı Allah'a aittir. Ebsır bihi ve esmi, o ne güzel işiten, ne güzel bilendir. Malehum min dunihi min veliyin. Allah'tan başka onlar için bir dost yoktur. Ve la yüşrikü fi hukmihi ahada. Onun hükmünde hiçbir kimseye de ortak koşma. Yani onun ortağı yoktur. O tek Rab'dir. O hayatın hakimidir. Ama özgürlük vermiş, insanlar dilediği hayatı yaşıyor. O da kendi problemleri. Ashab-ı Kehf'i anlatan ayetlerin sonunda Rabbim buyurur. Vetlü mâ uhiye ileyke min kitabı rabbik. Rabbin kitabından sana vahyedileni oku, bu kitabı oku, Ashab-ı Kehf'i oku. La mübeddile li kelimati, Allah'ın yasalarında değişiklik yok. Dünyanın en güçlü devleti karşısında, en güçlü yönetimi karşısında ayağa kalkıp kıyam edip Rabbimiz Allah'tır, sizin ise dininiz yanlıştır diyen üç beş ama yedi diyelim, yedi kişilik bir Müslümanı Rabbim dünya devleti karşısında galip getirmiş, dünya devletini yenilgiye uğratmış, yıkmış, bu yedi Müslümanı onlardan sonra diriltmişse kıyamete kadar bir Müslüman da olsa galibiyet, üstünlük, yücelik, şeref onundur. Bütün dünya onun karşısında olsa da yenilgi, zillet ve cehennem karşı tarafındır. La mubeddile li kelimati ve len tecide li sünnetillahi tebdila ve len tecide li sünnetillahi tahvila. Allah'ın yasalarında değişiklik yok. Ve len tecide min dunihi mültehada. Allah'tan başka da çıkış, kurtuluş yoktur. Bulamazsın. Ve Yasin suresinde ise Rabbimiz Teala genel peygamberler ve peygamberlere iman eden bir Müslümanı gündeme getirir. Ashabı Uhdud, Ashabı Uhdud Müslümanım dedikleri için kazılan hendeklerde, yakılan ateşlerde cezalandırılan Müslümanlar anlatılır. Biz önce Ashab-ı Uhdud'u okuyalım ve sonra Fil olayını ve en son Yasin suresindeki o olayı okuyalım Allah'ın izniyle. Ve Ashab-ı Uhdud'la ilgili Kur'an-ı Kerim'de Buruç suresinde gündem var. Olayın farklı rivayetlerini Muhammed Aleyhisselam'dan öğreniyoruz. Sanki bir olay değil gibi ama genelde yoğunlaşan, hatta coğrafi olarak belirlenen olay ise Necran ya da Yemen'de gerçekleşen bir olaydır bu Ashab-ül Uhdud. Yemen ya da Necran. Oradaki Müslümanları, oradaki yönetim, oradaki Müslümanları, oradaki yönetim cezalandırmak istiyor. Hendekler kazıyorlar. Kazmış oldukları hendeklere ateşler dolduruyorlar. Ve Müslümanım diyenler ateşte yanıyor, ateşe atıyorlar. Biz Müslüman değiliz, sizin dininizdeniz diyenlere de hayat hakkı veriyorlardı. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. En son bir kadın kucağında çocuğuyla ateşin karşısına getiriliyor. Kadın biraz tereddüt yaşıyor. Çocuk diyor ki ana şüphe etme. Allah'a güven, at kendini ateşe. Ateşe at da orada ateşin arka planındaki cenneti gör, bahçeleri gör diyor. Ve nihayet o kadın da kendini ateşe atıyor. Ve sonuca bakıyoruz. Ve semai zatil buruç ve yevmil mev'ud ve şahidi ve meşhud. Burçlar sahibi, yıldızlar sahibi semaya yemin olsun. Vaad olunan güne, kıyamete yemin olsun. Ve şahidin ve meşhud, şahitlere şahit olanlara yemin olsun. Kutil ashabul uhdud. Kahrolsun hendek ashabı. Kahrolasıca bu hendek ashabı Müslümanları hendeklerde helak ettiler, öldürdüler. Ennâri zâtil vekûd. Ateş yaktılar hendeklere, tutuşturdular. İzhum aleyhâ kûd. Hendeklerin etrafına oturdular. Ve hum alâ mâ yef'alûne bil mü'minne şuhud. Ve müminlere uygulanan cezaya şahit oldular. Hepsi keyif ediyor ve Müslümanlar ateşe atılıyor. Onlar da eğleniyor. Ve bugün bugün de dünyada buna şahit olmuyor mu insanlar? Müslümanların şehirlerini bombalarken insanlar keyifle, neşeyle bomba atmıyorlar mı? Ve bütün dünyada buna şahit değil miyiz? Peki bunu neye yapıyor bu insanlar? Bu kafirlerin, bu Yahudilerin, bu Hristiyanların derdi ne Müslümanlarla? Ve ma nekamu minhum illa en yu'minu billahil azizil hamid. Ellezî lehu mülkü semavati vel ard. Vallahu ala kulli şeyin şehid. Her şeyin şahidi olan, göklerin ve yerin mülkünün sahibi olan, aziz olan, şerefli olan, hamid olan, övgüye layık olan, herkese nimet ulaştıran Allah'a imanlarından başka Müslümanların hiçbir suçu yok. Eğer bugün Müslümanların şehirleri kan gölü haline gelmişse, Müslümanların şehirleri bombalanıyorsa, milyonlarca Müslüman öldürülüyorsa, bu Müslümanların ölümlerinin tek sebebi şehirlerinin hendek ashabının cezalandırıldığı gibi ateşten şehirler olmasının, bombalarla yakılmasının, yıkılmasının tek sebebi aziz olan, hamid olan, göklerin ve yerin mülkünün sahibi olan, her şeyin şahidi olan Allah'a iman ettik demelerindendir. Başka hiçbir suçları yok.
Sonuca bakalım. İnnellezîne fetenül müminne vel müminat sümme lem yetubu. Allah bu zalimlere yine de tövbe imkanı veriyor. Bu Müslüman erkek ve Müslüman kadınları fitneye düşüren, onları ateşte yakan, onları Müslüman olduklarından dolayı cezalandıran bu kimseler eğer tövbe etmezlerse, tövbe ederlerse yine Allah affediyor. Felehum azabu cehenneme ve lehum azabul harik. Cehennem azabı onlar içindir ve ateş azabı onlar içindir. İnnellezîne âmenû ve amilus salihat. İman eden, salih bir hayat yaşayan Müslümanlar, İman eden, salih bir hayat yaşayan Müslümanlar, evet ateşe atılan Müslümanlar, şehirleri kan gölü haline gelen Müslümanlar, milyonlarca oldukları halde üzerlerine bombalar yağdırılıp kendilerine hayatta tanınmayan Müslümanlar, zayıf oldukları halde ezilen Müslümanlar, ama iman eden ve salih bir hayat yaşayan Müslümanlara, evet bize göre çok ajitasyon yapılıp işte bize şöyle yapılıyor, böyle yapılıyor diyerek kafirleri üstün göstermeye çalışan bir dünyanın içinde Allah diyor ki lehum cennetun tecri min tahtihil enhar, zemininden ırmaklar akan cennetler var, bal, süt, şarap, su ırmakları. Zalikel fevzül kebir, en büyük başarı da onların başarısıdır. Evet, kim başarılı? Dünyayı kan gölü haline getirenler mi? Dünyayı sömürenler mi? Petrol için, altın için, gümüş için, doğal gaz için, ormanlar için bütün dünyayı yakıp yıkan ve bütün dünyayı kan gölü haline getiren, ateş şehirleri haline getirenler mi başarılı? Yoksa Allah yolunda cennete doğru yol alan Müslümanlar mı? Zalikel fevzül kebir, en büyük başarılı olanlar Müslümanlardır. Diğerlerinin ise gideceği yer cehennem. Ve biz Kur'an'da anlatılan tarihten fil olayıyla karşı karşıya kaldık. Yasin suresinde peygamberlerin, genel peygamberlerin bir sanki özetini alacağız inşallah. Bir de genel davet veya genel misak var. Maide on iki, on üç, on dört ve onları da gündeme getirip genel bir değerlendirme yapmak ümidiyle Allah'tan izin isteriz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.